Selam dostlar, ben Cân. Bugün sizlerle birlikte Smash Legends Victor oynuyoruz. Öncelikle şunu söylemem gerekirse normalde kanala şu an farklı bir oyunun gameplay'i gelecekti. Ama gelemedi, bu videodan sonra zaten belli oluyor. Ee, gelememesinin nasıl sebebi bilgisayarımın aşırı ısınması ve kaydın o sırada kapanması. Yani bir nevi gameplay'in çöp olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden bugün sizlerle birlikte Smash Legends Victor oynuyoruz. Öncelikle perklerimize bakalım. Buradan Up Voltage girdim. Ee, artı bir stack ekliyor ve projectile'ımızın, yani bu attığımız kapanın hasarını yüzde yirmi altı arttırıyor. Buradan da Limit Breaker'ı girdim. Ee, eğer patlama alanının içerisindeysek yüzde yirmi sekizlik bir hasar buff'ı, ayrıca yüzde yirmilik bir, e, speed buff alıyoruz. Buradan ise Increase Basic Attack Damage yüzde onu girdim. Ee, bunu girmemin nasıl sebebi aslında diğer ürünlerin daha az hasar daha az hasar veriyor olması. Her videoda olduğu gibi yine konuşamıyorum. Neden böyle bir şeyim var ben de bilmiyorum. Her neyse. Ee, bunlar gereksiz az hasar verirken nedense Basic Attack hasarı kapanı ve, e, bu elektrik verdiğimiz saldırıyı yine yükseltiyor. Alttan dayanıklılık girdim. Canımız eğer yüzde elli beşin üzerindeyse yüzde on beşlik bir, e, hasar azalması kazanıyoruz. Buradansa olması gerektiği gibi taktiksel destek girdim. Zaten iyi bir ürün seçeneğim yok. Sabret yine girebilirim ama her türlü taktiksel destek işimi görür. Sürekli kapan atacağımız için zaten. Her neyse, e, ürünlerimizi ve perklerimizi tanıttıktan sonra artık maçlara geçebiliriz efendim. Ve ilk maçımız.
Finally begin.
Ve Master Cat. Olabilecek en iyi pick geldi ya. Bugün şansım bayağı yerinde gibi benim. Bayağı adam havada bayağı uzun kaldı. İki tane şey skill yedi. Üçüncü kapanı da yedi ve ateşe öldü. Bayağı iyi iş yaptık. Sıfır damage'a direkt bir sıfır. Tanbaka'yı nedense biraz önce Tanaka diye okudum kendi içimden. Tabii olması gerektiği gibi bayağı şey hasar vuruyor. Master Cat. Şöyle şekilde kendinden uzaklaştırabilirim. Yanlış yönde kapan attım. Her neyse. Onu aldığı gibi yine daha fazla damage. Yanlış yöne kapan. Kapanımız yok. Biraz bekleyelim. Ve şöylelikle gebertelim. Evet, Increase Basic Attack Damage e, gereksiz şekilde hasarımızı arttırdığı için e, seviyesi yüksek ama nasıl böyle oynuyor hiçbir fikrim yok. Neyse biz de havada ultisini, e, ultisini diyorum. Ultimizi atalım ve onu öldürelim.
Ee, evet, bunları sorgulamıyoruz. Normalde bana karşı en güçlü picklerden birisi Master Cat, Robin. Ranged olan birçoğu şeyi neredeyse durdurabiliyoruz ama Robin'in delici vuruşları ve şeyi var. Ee, stack alma muhabbeti var. O stack alma oyunu bayağı bozuyor. Zaten en bozuk perklerden birisi. beşi sattıktan sonra bedava atak buff'ı kim istemez ki yani. Tabii onun altı yüz kupada açılması gibi bir şey var Robin'de. Ve umarım bir bot maçına atmaz. Ve tam çıktığım anda da tabii maça girdi.
Or curse.
Ve Madam mükemmel. Birbirine karşı iki mükemmel pick.
Right now!
Ben onun antisi olmam yanı sıra o benim antim. Stack alması var mı? Yok.
How do you like that?
Artı bir stack'i var mı? O da yok. Tabii o gözü çağırmadan seni bir öldürelim hemen. Evet. Sanırım gözü engelleyebiliyoruz. Hemen bakalım. Evet. Mükemmel. Gözü engelleyebildiğimizi bilmiyordum. Normalde birçok karakterin projectile'ını engelleyebiliyor ama neyse, bizim hanemiz artı bir sayılıyor şu an. Ucundan vurdu. Yine ucundan vurdu. Ve şuradan patlatalım. Yine atmak ister misin? Teşekkürler. Ama hayır. Stack almış.
Here I go again.
Ee, evet ikisi, ikisi de birbirine karşı pick olmasına rağmen adam pes etmeyi tercih etti. Ve ayrıca zaten büyük bir avantaj bendeydi. Eğer ultisini iptal edebiliyorsam adam hiçbir şekilde bir işe yaramaz. Ne benim gibi Unyielding'i var onda. Tabii Victor'un hiçbir ürünü yok. Neden olsun ki yani? Bir tane Strike Barrier, Barrier olsa veya Super Jump olsa gayet işime yarardı. Super Jump ne kadar çöp olsa da birçok karakterde işe yarıyor. Mesela Alice, Nui, Witch Queen'de bazenleri kaçmakta çok işinize yarıyor. Tabii takımınız sizi koruyorsa hiçbir şekilde ee, kullanmanıza da gerek yok. Ama Witch Queen gibi yavaş karakterler de gerçekten çok iyi.
Umarım bir bot maçı atmaz. Evet, bot maçı atmadan önce yine doğaya girelim. Ve şu an Doğa Touchdown var. Aslında Doğa Touchdown girersek gayet orayı e, halledebiliriz. Çünkü biz ölmediğimiz sürece hemen arkada buff vereceğiz. yüzde yirmilik bir buff. Ee, umarım bot atmaz.
So it finally begins.
Ee, kayıttan önce de bu adam gelmişti. Yine bu adam geldi.
Now! Did you enjoy that? Take that! Eat this! Buzz off. Right on!
Hemen şöyle bir adet patlatalım. Biz çarpalım.
How do you like that? Take that!
Burada bekleyeceğim.
Buzz off. Right now! Right on!
Ve direkt görünmezliğini iptal ettik. Mükemmel mükemmel şekilde.
How do you like that?
Uzak dur buradan.
Did you enjoy Buzz off?
Tamam, kalkan iptal olacak.
For buzzing off.
Evet, Victor'a e, bir iki hafta önce buff geldi. Ve gelen o buff bence gayet iyi şu an. Attack speed'ini bayağı arttırdılar. Bayağı dediğim yine biraz arttırdılar yazıyor ama bayağı artmış gibi hissediyorum ben şu an. Ve iki tane kapanı patlatacağız burada.
Right?
Ama adam gibi F F veriyor mu?
Right now!
Ee, mükemmel şekilde şey oldu. Ve öldük. Ee, canı yüzde ellinin altına olanı daha az vur, fazla vuruyor ve şey var.
That. Right now!
Arkama da kapan koyabildiğim için. Her türlü bizde.
Boring.
Victor'a zaten bir buff lazımdı. Attack speed buff'ı.
Electrify.
Bu buff da bayağı iyi oldu. Damage'e ihtiyacı yok zaten Char'ın. Klikleri çok yavaştı. Kliklerin hızlanması gayet iyi. Hani bir kapanı patlattıktan sonra bayağı geri çekilip sonra bekleyip sonra geri vurmak bayağı can sıkıcı.
Ve bu maçı da böyle bitirdik. Şu an gü- güzel ya gidiyoruz yani. üç win streak'imiz var. Bakalım karşımıza neler neler gelecek. Jaward gelirse Jaward'ı iptal edebiliriz. Onun dışında projectile atanlardan kimleri iptal edebiliriz? Hmm, Loren ve Vex'i de iptal edebiliriz aslında bir yandan. Ee, Vex'i uzaktan kapan ata ata bayağı sinirini bozabiliriz ve bota atacak galiba. Ve her videoda olduğu gibi sanırım oyun bana o bot muamelesini yapmayı aşırı mı aşırı fazla seviyor.
Finally begin.
Ve maçı buldu ve büyük ihtimalle bot. Mükemmel. Bakarsak evet. Bot olduğu aşırı belli.
Eat this! Did you enjoy off?
Oyunun bana şu yaptığı muameleler mükemmel ya.
How do you like that?
Ve bir bot neden kapana saldırıyor hiçbir fikrim yok. Ama kapanlar da botlara can doldurtabiliyor.
How does that sound?
Acaba Madam bunlardan stack alabiliyor mu? O da güzel bir soru.
How do you like that?
Bilerek onu yedim.
Did you enjoy off? Eat this!
Ee, botların yayının düzeltilmesi lazım. A I'yı bayağı berbat.
How do you like that? Right now! Take that! Boring.
Bazenleri yaptığı hamlelerden dolayı onları bot bile demek istemiyorum. Hani bayağı mantıklı hamleler yapıyorlar.
How do you like that?
Hani mesela canı azken gidip kapana biraz vurup sadece canından birazını feda etmek bayağı mantıklı bir hamle.
Eat this!
Evet. <laughs> Bu videoda da bir bug, e, şey yaptık yine. Olması gerektiği gibi. E, Victor'da bunun nasıl yapıldığını bir daha denemem lazım benim. Aslında denememe gerek yok. Mantıksal olarak iki tane kapanı sonra attıktan sonra adamın araya geçip bir kapanını daha bir kapana daha atarsam kapanlar kapanın üzerinde gezeceği için.
Give me a name.
Evet. Ee, kayıttan sonra bir deneyeceğim. Eğer çalışıyorsa çalışıyordur mantığında. Ve yine gerçek maç.
Quite a shock.
Ve Madam. Ve Fire Klanı. Ve neden ben bu her zaman klanı görüyorum?
Did you enjoy my breath? How do you like? Eat this!
Güzel. Direkt damage'la öne geçtik. bir sıfır.
Right on!
What will you do? I'll play with you.
Did you enjoy that?
It's trivial.
Right on!
Ve bam.
How's that?
Right now!
Your emotion.
Electrifying.
I'll play with you.
How do you like that?
How's that?
Did you enjoy? Take that! How do you like that?
I'll play with you.
Did you enjoy?
Adamın tüm stack mantığını berbat ediyoruz şu an.
How dare you?
Tamam, vursun.
Buzz off. Right now! How do you like that?
Uh-oh. Bu hiç iyi değil. Ee, stack alma var. Artı bir stack var.
Here I go again.
Aggression var.
My breath.
Olması gerektiği gibi.
Did you enjoy?
You're quite soft.
Şöyle hemen bir sıfır öldürüp
Thrilling.
buraya nasıl sıkıştı adam hiçbir fikrim yok.
A little more into it. How's that?
How do you like that? Eat this!
I'll play with you.
Şöyle bir adet damage.
Right! How dare you?
How's that?
Right on! Take that!
Let's play. How?
Ee, normalde ben olsam orada hit yerdim ama adam yemedi.
With you. Trivial.
Güzel.
How do you like that?
How far can you go?
Eat this!
How's that?
Kapanını, e, kapanla hemen onu iptal edeceğim.
Right now! How do you like that?
Tabi olmazsa olmaz adama avans veriyoruz yine.
Right now!
I'll play with you. You're quite.
Ve bayağı iyi iş yaptık.
Did you enjoy?
How's that? Bother.
Eat this!
I'll play with you. What will you do?
Ve evet, aşağı atlarım. Umurumda olmaz. Ben o skoru asla veremem. Orada bilerek hiçbir zaman konuşan ve nefesimi tuttum. Ah, göz gö- göre göre maçı satıyordum ve neden iki kez onu ben bloklayamadım. Gerçi biraz e, beklemesi gerekiyor.
Give me a name.
Ve bayağı da hızlanıyor zaten o ulti. Her neyse, sonuç olarak kazandık. Bayağı güzel bir play yaptık.
So it finally begins.
Ve kayıttan önce de bu adam gelmişti. Bu adamı bu videoda önce kaç görüşüm bilmiyorum.
How do you like that? Did you enjoy that? Take that! How do you like that? Right on! Buzz off. Right now!
Eat this! Did you enjoy that?
Mantıklı oynadım.
Take that!
Ben şunu kırayım.
Right now!
Şuradan bir tane daha.
Right now! Buzz off. Did you enjoy that? Eat this!
Hemen şöyle.
How do you like that? Right now! How do you like that? Take that!
Hayır. Ultiye basamadım.
Dare you? Electrify.
Ve bu sefer geri zekalıca ultiye bastım. Mükemmelim ben ya.
Here I go again.
Ha, bu videoda rage yok.
How do you like that? Buzz off.
Bu video çok gergin olmayacak.
Right now! Eat. Right on!
Ve ateş öldürdük. Mükemmel. Şöyle atacağım buraya. Biraz bekleyeceğim. Sonra patlatacağım. Buff'ı taze alalım.
Now!
Şöyle bir adet buff.
How do you like that?
İptal ettik.
Take that!
Ucundan vurduk. Şöyle bir adet.
How do you like that? Did you enjoy?
Şöyle bir adet. Teşekkürler bana canı verdiğin için.
Right on!
Öldük mü öldük tabi. Bayağı agresif oynuyor. Canını arttırmış.
Reviving is my specialty.
Birçoğu şeyden etkilenmiyor adam. Şuradakini alalım.
Did you enjoy that?
Ve şöyle de öldüre-, öldürelim. Şu an bayağı dikkatli oynamam gerekiyor. Ultim var. Adamın ultisi var.
Eat this! Did you enjoy that?
Hemen buff alalım.
Right on!
Ben bayağı geri zekalıca oynadım. Ona da kafa attım. Aa, lanet olsun şansım. G G. Yapabilecek bir şey yok burada. Ee, evet.
Give me a name, and I'll get rid of them.
Mükemmel oynayışlarım sağ olsun ve ürünümün olmamasından mütevellit. Sürekli sanırım bu adama kaybedeceğim. Adama karşı sadece Korene ile kazandım. Videodan önce bayağı şey yaptım, maç attım. Ve Korone'yi gerçekten adamı bayağı kanserlemiş gibi görünüyor. Ve yine mi Don Quixote gelecek? Bu map'in en sevdiğim yanlarından birisi neredeyse Victor için bayağı avantajlı olması.
I can
Ama öbür türlü de bir yandan da şey olması. Ve Yongyong. Yongyong görmeyeli bayağı uzun oldu dualde.
eat this! Take that!
Ee, Oynamayacak sanırım.
Did you enjoy? How do you like that?
Bro aktif ol. Neredeyse öldürelim.
He has no use. Right now!
Yani aktif olmayı düşündün ama şu zamanda mı aktif olmayı düşündün?
Electrified. How do you like that?
Ee, iki skor başlayıp ulti atacak.
Buzz off.
Ve direkt ben de ultinin göbeğine doğru şey atacağım. Kapan.
How do you like that?
Bro.
Buzz off. Right now! Did you enjoy?
Ee, bir şey demeyeceğim yine her zaman olduğu gibi. Karşıma ya iyi oynayan geliyor ya A F K geliyor ya da adam çok pasifist oynuyor. Hani bir şey yapmıyor, sadece runlıyor. Adam skorları eşit tutmaya çalışıyor. Brawlhalla'da olduğu gibi bir sürü değişik insan Smash'te de var.
Blessing or curse?
Ve sonunda maçı buldu. Ve yine Red. Red de buff aldı galiba. Maçıma bu kadar çok gelmesinin şeyini bilmiyorum ama.
Buzz off.
Tamam, canı aldı.
Enjoy.
Adam niye o kadar hızlı hareket ediyor? Ee, Tactics Expertise var. Yapamadı. Yapamadığı için biraz sonra kafana ölecek.
Right now! Buzz off. Thrilling. How do you like that?
O aldığın canı şöyle geri senden alalım.
Ve şimdi
Like that.
tüm kapanlarımı harcadım. Biraz bekleyeceğim. Ateş ölecek zaten.
Thrilling.
Şimdi şuraya bir tane taze kapan atalım. Biraz bekleyelim. Kapanı patlatalım. Ve adam, evet. Ee, görünmez olunca daha fazla hasar vuran girmiş. Yine olması gerektiği gibi. Tüm redlerin klasik şeyi. Karakter ana mekaniği zaten görünmez olmak.
Did you enjoy that? Right on! Eat this! Buzz off! How do you like that?
Ee, Çinli galiba. Çinli bir adam yendiğim için.
Good.
Garip hissediyorum şu an. Birisini öldürünce yüz yirmi sekiz şey attı. Hmm. Aslında iyi mantık ama dualde pek işe yarar mı düşünürsek bence gayet işe yaramaz. Belki iki ve ikide ve takım çatışmalarında çok işe yarayabilir ama işe yarayacağını hiç düşünmüyorum. Ve sanırım yine bizi bir bot maçına atacak.
Give me a name.
Hadi son olarak ee, videoyu bitirmeden önce bir adet Do Touchdown atalım. Çünkü gereksiz şey olduğu için. Evet, bunda da bir bot maçını atacak. Ee, yapabileceğim hiçbir şey yok sanırım. Bu saatten sonra. Evet. Büyük ihtimalle botların olduğu bir maç attı. Hemen bakalım.
So it finally begins.
Hayır. Bir adet gerçek oyuncumuz var.
How do you like that?
Kendimize bir adet buff.
Buzz off.
Wukong'umuza bir adet kapan hediye ediyoruz buradan. Wukong'dan nefret ettiğim için. Ve beni iptal ettiğin için teşekkürler.
Did you enjoy that?
Alice.
Your body has no use. Eat this! Did you enjoy? Electrifying.
Ve alanı tam alıyorken alamadık. Ve be-, benim canım gereksiz çok az.
Right on! Eat this! Did you enjoy that?
Şöyle bir şekilde buradan geliriz. E orada da hiçbir şey yapamam. Ee, bizi öldürünce can dolduruyor ve tabii şey kazanıyor.
Surviving is my specialty. That. Get snuffed out.
Bonus. Her şey tutturduğunda skill.
Eat this!
Ultisi ikinci kez kullanıyor. Şöyle geri ittirelim.
Buzz off. Eat this!
Kendimize bir adet buff.
Did you enjoy? Really? Bye-bye. How do you like that?
Evet, Wukong'u bayağı toksiklemiş gibi görünüyorum şu an.
Did you enjoy that? Electrifying. Right on! Right on! Buzz off.
Kapan ata ata. Wukong'un yine tüm planını iptal eden bir adet şeyimiz var. Atsın bombayı. Çöpe gitti. Ve maç bitti.
Good.
Ve bu maçın skor tablosuna bakarsak yani hiç damage almamışız. Fazla da iyileşmemişiz. Sadece objektifte kalmışız. Her neyse dostlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler ve bol şanslar dilerim efendim.